Oluruz. Ne'udübillah. Üçüncüsü, değişemeyeceğini iddia ederek yalan yere yanıt vermek. Abi yapamıyorum ya. Veyahut da işte, ya abi bırak bu sigarayı mübarek insan ya. Ya hocam bir sigaramız var ya. Bir sigaramız var. Sigaram da olmasın yani, olmak zorunda mı? Sanki farz vacip gibi mutlaka bir kötülüğümüzün olması gerekmiyor. Bir sigaramız var. Olmayacak, sigaram da olmayacak. Ve adam içki içiyor işte. Ya akşamdan akşama bir tek atıyoruz o kadar ya. Bırakamam ben bunu. Alışmışım hocam, içiyorum ben, içiyorum. Bırakamıyorum. Ne yapıyor? Yalandan bir takım iddialar. Bırakamam ben bu sigarayı. Bırakırsın. Bir Allah'tan korksan bırakırsın. Hakkıyla korksan bırakırsın. Niye? Bakın, sigaranın haram olma ihtimali %1 olsa, ki bizim Hazretimiz kitap yazdı. Zamanın iptilası tütün, sayfalarca delillerle haram olduğunu ispat ediyor bunu. Bana sorarsan haram derim sana hemen. Ama farz edelim ki %1 haram olma ihtimali var bunun. Bu ihtimalin bile senin tüylerini diken diken etmesi lazım. Niye? Ya bu haramsa, ya ben günde 10 kere, 15 kere, 20 kere tekrar tekrar Allah'a isyan ediyorsam, ya bu ihtimal senin ödünü koparmalı ama yok. Allah'tan korksan onu da bırakırsın. Sakalını da bırakırsın. Bütün kötü ahlakımızı da bırakırız. Allah korkumuzla orantılıdır bu iş. Derviş sigara mı içiyorsun? Daha derviş değilsin abi. Sen devrilmiş safındasın. Ama yine de muhipsin buralara. Allah seni getiriyor götürüyor. Nasibin var, fırsatı kullan, bırak bunu bir an önce. Tekme yemeden buradan. Bakın burası deniz gibidir. Kir tutmaz. 2 gün sonra işlerin çıkar, bilmem neler olur. Buradan birine küsersin. Filanca bana şöyle dedi, bana burada sofrayı kaldırın dediler. Şunu ettiler, bunu ettiler. Ayağın kayar gidersin. Artık ben gitmiyorum Hüdaverdi Derneği'ne. Niye gitmiyorsun abi? Sen gitmiyorsun değil abi. Seni kovaladılar Hüdaverdi Derneği'nden. Kim? Hasan Burkay Hazretleri. Kim? İmam-ı Rabbani Hazretleri. Kim? Şah Nakşibendi. Kim? Neuzübillah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Buradan kovdurtmayacağız kendimizi.
O yüzden bir takım kötü ahlakımız varsa onları böyle makaslayacağız, yontacağız, düzelmeye çalışacağız. Niyetimizi bozmazsak ufak tefek kabahatlerimiz su kaldırıyor. En önemlisi niyetimizi bozmayacağız burada. Allah rızası için geliyoruz. Allah rızası için düzelmeye gayret ediyoruz. Oluyoruz, nefsimize yenilebiliriz. Hepimiz insanız. Sen de A kabahati, ben de B kabahati, onda C kabahati. Hepimiz kusurluyuz. Kul kusursuz, gül dikensiz olmaz. Ama mesele niyetimizin düzgün olması. Bırakacağım, terk edeceğim bu kötü ahlakımı deyip Allah'a yönelmemiz lazımdır.